Şimdi Trump çok pragmatik olduğunda Avrupalı liderler şunun endişesindeler. Bir anda ateşkesi bırakıp e, barış anlaşmasına gittiğildi, gidildiğinde bu toprak devri ne şekilde olacak? Eğer ki bunu bir işgal olarak kabul edecek olursanız, ki Avrupalı liderlerin dün özellikle İngiltere Başbakanı Keir Starmer dedi ki Ukrayna'ya değil Avrupa ve İngiltere'nin güvenliğini de sarstığını vurguladı. Şimdi bu çok önemli bir şeydi. Starmer'ın öncesinde e, Almanya Şansölyesi Friedrich Merz e, Trump'la doğrudan ters düşerek, çünkü o bir anda ateşkesi bırakıp hani toptan barış anlaşmasına gidelim diye getirmişti konuyu ve burada Merz Avrupalıların bu işi e, kalıcı barış hani perspektifinden değil, önce ateşkesle e, adım atmaları gerektiğini vurguladı. Ve işte buradaki bütün ayrışma, eğer ki bir barış anlaşmasına giderseniz Putin'in dediği gibi Avrupalı liderler diyorlar ki o zaman bu toprakların devrini konuşmak gerekir o müzakere masasında. Ama biz bunu eğer kural bazlı düzeni devam ettirmek istiyorsak konuşmamalıyız. Müzakereleri bu noktaya getirmemeliyiz. O yüzden müzakereler ateşkeste odaklanmalı ve burada toprak devrini ilhak üzerinden değil, işgal üzerinden de facto yani fiiliyatta e, Rusya yapıyorsa yapabilir. Ama ondan sonra hani görüşmelerde Ukrayna'nın bu işgal edilmiş topraklarını yeniden alma olasılığı hep açık kalır. Keza dünyada başka yerlerde de işgal var ve o işgal toprağı de facto işte işgal eden hangi tarafsa onun kontrolünde gidiyor. Yani bunu Rusya'da değiştirmenin e, hiç zamanı değil diyor Avrupalılar. O yüzden dünkü toplantıya bir anda böyle katılıp hani el alem ne derse diye çok fazla üzerinde durmadan bu baskıyı kendilerince Trump'ın üstünde kurmaya çalıştılar.